Aradığınız bütün evraklar bu dolaplarda. Ama bana haber verirseniz daha çabuk bulurum. Teşekkür ederim Ali. Bir kahve yapayım mı Kaymakam Bey? Ortaydı değil mi? Evet teşekkür ederim. Tamam. Bu akşam sinema geliyor da. Merhaba hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben de sesi duyunca merak ettim. Sinema haberi veriyorlar. Buyurun. Biz burada böyle tabir ediyoruz. Çünkü haftada bir sebenden sinema gelir. Salon olmadığı için sinema toptan gelir. Siz buranın pek çok ihtiyacı gibi kültür ihtiyacını da karşılıyorsunuz. Eh, elimizden geleni. Geldi. Ee, hemen size de getiriyorum müdür bey. Sağ ol Ali Efendi. Afiyet olsun kaymakamım. Teşekkür ederim. Bizim hanım akşam yemeğine bekliyor sizi. Oradan da birlikte sinemaya gideriz. Teşekkür ederim ama beni fena alıştırıyorsunuz. Dün gece de hakim bey yemek yolladı. Bu birkaç gün sürer. Sonra sizi kaderinizle baş başa bırakırız. Havalar düzelsin, çevre turlarına da başlayacağız. Burada çok güzel ormanlık Müdürme. araziler var. Ee, size bir telefon bağlıyorum. Tamam bağlı. Alo. Evet. Nerede? Tamam hemen geliyorum. Gitmem lazım yine kaçakçılar. Orman bölgelerinin ezeli derdi bu. Tomruk kaçakçılığı. Ucuz kereste için izinsiz ağaç kesiyorlar. Neyse ki yakalanmışlar. Akşam görüşürüz. Görüşürüz. Sonuç olarak tedbirler kanunu 1961 anayasasının geçici maddesine dayanarak çıkarılmıştır. Ne yazıktır ki bu kanun yüz akımız olan bu anayasaya gölge düşürmektedir. Nasıl buldun? Çok iyi. Acaba bu kanunu çıkaranlar 27 Mayıs'ı tartışmaktan mı korkuyorlarla başlayan paragraf çok mu sert? Ama, ama makalenin amacı bu zaten. Buna itiraz etmiyor muyuz? Evet ve başımıza çorap örüyoruz. Bizi suçlamak için ellerine bolca malzeme vermiş oluyor. Düşünce bir hak değil mi? Hak kullanılan yerde suç olur mu? Olmaz tabii. Ayrıca şimdi piyasada olan dergi ve gazeteler olan biteni lüzumundan fazla takdir ediyorlar zaten. Evet işte biz de takdir etmiyoruz. <laughs> Bu arada ben Sabahattin Ali ile alakalı bir makale yazdım. Bir ara okursun. 12. ölüm Yıldönümü ya. Ah tabii. Merak ettim. Hemen okurum. Demokrat Parti'nin ayıplarını da unutmaya hiç niyetim yok. Çıkıyor musunuz Kaymakam Bey? Yemeğinizi getirseydim. Yok teşekkür ederim. Biraz kasabayı dolaşacağım. Tamam o zaman. Sağ ol. Oldu. Hayırlı olsun Kaymakam Bey. Hoş geldiniz. Ederim. Hoş ederim. İyi günler. Size de. İyi günler.

Kaymakam Bey. Kaymakam Bey. Ben Rüstem Gümüşlü. Memnun oldum. Ahmet Gülsoy. Tam ben de size hayırlı olsun demeye geliyordum ama geç kalmışım. Bol'dan bu sabah geldim. Orada bir kereste fabrikam var. Ama iş için sık sık geliyorum Kıbrısça. Herhalde yemeğe gidiyordunuz. Ben sizi bir yere davet etsem. Hoş burada sizin gibi şehirli birini ağırlayabileceğimiz bir lokanta yok ama... E, ...Bolu'ya gelirseniz çok daha iyi ağırlarım sizi. Bugün affınızı rica edeceğim. Eve gitmem lazım. Birkaç şey unutmuşum. İnşallah başka vakit. Tabii tabii. Ne vakit isterseniz. <laughs> İyi günler. Size de kaymakam bey. Size de.